Şimdi Özgür Özel'den bahsetmek istiyoruz. Konumuz o, Özgür Özel'den. Yani ben bugün ve şu son zamanlarda yaptığını gerçekten takdir ediyorum. Yani e, Cumhurbaşkanı ile görüşmesi, Devlet Bahçeli ile görüşmesi, fikir alışverişleri yapılması, daha hani bunlar kamuya yansıyanlar, bize yansıyanlar, belki yansımayanlar da var. Yani bu sebepten dolayı şu girişimlerim hoşuma gidiyor. Bir de öz eleştirisini yapabiliyor. Yani e, çok güzel bir şekilde öz eleştirisini yapabiliyor. Yani e, hoşuma gitti. Yani yaklaşış şekli hoşuma gitti. Şimdi burada Mustafa'nın da dediği ve senin dediğin gibi, biraz önce İsmail abinin de dediği gibi, İsmail Akar'ın da dediği gibi, yani bazı tezatlar var, bazı akıl karıştıran şeyler var. Fakat bunlar da yolunu bulacaktır. Muhtemelen e, e, Sayın Özel e, Burcu Köksal'a bir mesaj verdi. Bu mesajla birlikte topluma da bir mesaj verdi. Bakın biz e, kesinlikle yanlış yapmıyoruz. Yanlıştan dönmesini de biliyoruz. Aldığımız kararlar şu şekilde bu şekilde diye. E, dünkü televizyon programında gerçekten Burcu Köksal'ı eleştirdi. Dedi ki hani işte e, sığınmacılarla alakalı. Yani sanki Afyon'da her gün düğün mü oluyor, her gün nikah mı oluyor da sığınmacılar da on katı oldu. Yani bu bize yanlış. Yani bu mesele Ankara'dan çözülmesi, hükümet tarafından çözülmesi gerekiyor. Yani bu yerel yönetimler tarafından çözülemez dedi. Şimdi sonra buraya geldi. Buraya geldi. E, ve şey ziyarete gittiler. Yani e, şehit ailelerinin ziyaretine gittiler. Orada İsmail Kumartaşlı e, dünkü televizyon programının üzerine sanki üstüne basa basa dedi ki Sayın Özel biz yabancıların gitmesini istiyoruz diye vurguladı. Şimdi tabii herkes o televizyon programını seyretti ve herkes tepkisini getirdi. Şimdi Burcu Köksal ne yapacak? Ben onu merak ediyorum. Yani Afyon'a verdiği sözü veyahut da ağzından çıkan cümleyi mi yapacak? Yoksa genel başkanın mesajını dinleyip yerel politikadan genel politikaya mı geçecek? Şimdi Türk C H P'nin genel politikasına baktığımızda zaten e, başkan e, yani söylüyor, diyor ki bu yanlış ama burada yerel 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 politikada nasıl ayak yani yol izlenecek onu merak ediyorum. Yaptığı açıklamalar gerçekten hoş. Yani e, Zafer Bey'in dediği gibi yani şeffaf belediyecilik bu. Yani e, bu gibi yani düşünsenize bir açıklama yapılıyor. Evet biz burada yanlış yaptık kardeşim. Bu yanlış yaptık ve bununla alakalı yapıyoruz. Bunu bildiğimiz için de konuşuyoruz. Bakın ne kadar güzel bir şey. Şimdi Mustafa'nın dediğine de katılıyorum. Biz bilmiyorduk. Bilseydik konuşurduk. Ama bilmediğimiz için konuşamadık. Şimdi biliyoruz, konuşuyoruz. Bize de malzeme çıkıyor. Yani biz de bunu e, sürekli olarak dile getiriyoruz. Özgür Özel güzel bir politika izliyor. Ve dediği gibi, açıklamalarında dediği gibi yani bunu büyük bir şans olarak görüyorlar. Çünkü gerçekten Türkiye ekonomisinde büyük bir bölümünü, yani belediye açısından söylüyorum, büyük bölümü şu anda C H P yönetiyor. Ve bunu da güzel e, güzel e, idare edilebilirse genel seçimlere de yansıtmayı düşünüyorlar. Yani önümüzdeki dört sene e, biz daha çok konuşacağız. Çünkü alışık değiliz herhalde dediğine göre Zafer abinin yani e, bu tür şeyleri duymaya. Yani bunu duydukça biz konuşacağız, duydukça biz konuşacağız. E, Cem Kasapoğlu e, konusuna da gelmek istiyorum atamalarla alakalı. Yani kendisini tanımıyorum. Yani ben tanıyorum zannediyordum, isim benzerliğiymiş. Ben arkadaşım zannediyordum, değilmiş. İnşallah umarım bir yerde tanışırız. Yani kitap yazmış falan duydum. E, AK Parti e, AK Parti bağlantısı kuvvetli. E, Vakıfın, vakıf, bu da vakıf yöneticiliği de yapıyor. Şimdi bu da Burcu Köksal acaba şu mesajı mı vermek istiyor? Hani ben DEM Parti haricinde herkese kapım açık dedi ya. Bunu da Sait abimden istişare e, kelimesinden alıyorum. Burada şimdi AK Parti'ye de kapıyı açtım. Bakın ben görün beni. Bak ben şeffafım. Hani bir sürü atama yapıyoruz ama biz bak ayırmıyoruz parti falan. AK Parti'den birisini de aldık. Bak burada belediye başkan yardımcısı yaptık. Yani biz böyleyiz mi demek istiyor? Yoksa, yoksa Burcu Köksal kamuoyundan almış olduğu tepkilerin üstüne atmak için mi böyle bir oy yaptı? Yani ben, bunlar benim fikrim değil. Bunlar genel şu anda sizin de konuştuğunuz, yani birçok arkadaşımızın böyle sohbet esnasında e, dile getirdiği bir şey. Yani bunlar konuşulacak ilerleyen zamanlarda ama şu andaki C H P politikasını, Özgür Özel'in politikasını ve konuşmuş olduğu cümleler e, gerçekten benim hoşuma gitti. Umarım dediklerini yaparlar. Umarım e, Özgür Özel'le Burcu Köksal da, yani C H P ile Burcu Köksal e, birlikte çalışabilirler. E, fikir ayrılıklarına verdikleri sözler, yani Burcu Köksal'ın vermiş olduğu sözler e, genel politikaların birçoğuna aykırı gibi geliyor. E, bakalım nasıl olacak göreceğiz. Ben teşekkür ederim. Diğer konuları birazdan geçeriz inşallah.